Ya şu adamları gerçekten taşıyorum ve üzerine küfür yiyorum. Koyayım ya.
Ya söyledi oğlum, hala açmadı.
Kanka dönüp buna tek atsa küfür yiyecek yani.
Ben de çok ağır söverdim o zaman.
Aha, mutluyum, zan mutluyum zannediyorlar ya, nasıl rahat konuşuyorlar.
Kim vurdu, kim vurdu hiç kimsenin haberi yok.
Bilinmeze doğru.
Sova'yı... Sova adam mı vuruyor? Vay çocuğuna bak.
Var.
Öl.
Bir düşman kaldı.
E onu da vurdu.
Drone gönderiliyor.
O insani bir ihtiyaçtır, tamam mı?
Bir tane long var.
La City'nin üzerine postlayın la. Long'un pardon.
Dur koru koru.
Dönsenize.
Niye dönüyoruz buna?
Adam alttan oğlum ne yapıyor lan bu?
Git başımdan.
Spike yerinde. Uç bakalım.
Helal.
Adam poz veriyor.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an maça hiç fokus değilim ya. Full trollüm. Neyse biraz daha kurabiyeyim.
J F Kennedy abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben Abraham Lincoln.
O kadar.
Bizim adam kesecek onu.
Bu arkadaş neyin ecelinde?
Etkisiz.
Viper seni bekliyorum.
Merhabalar.
Bak, bekliyorum seni.
Abi ne ara girdin?
Senin yüzüne ne oldu ya?
Buraya kadar. Gitti.
Abi Spike'ı ben mi kurmalıyım gerçekten ya? Ben de operatör var arkadaşlar.
Slow atıyorum,
Spike'ı niye bana veriyorsunuz?
Geliyor.
Oğlum, lamba olmasın.
Kaçın bence.
Kafalısın mı yiyor oğlum? Ne yapıyorsun?
Girsenize A'ya.
Abi bizde zaten gel.
Dur dur şey kur.
Var bir sek var. Bir sek var.
Kanka lamba lamba. Kanka bir şey soracağım. Ben operatör oynarken niye Spike'ı ben taşıyorum? Arkaya koşup koşup atıyorsunuz amına koyayım.
Kanka bir şey soracağım sana.
Ha sor sor.
Niye oynuyorsun?
Sor sana. Allah Allah.
Sen operatör niye oynuyorsun? Her şeyde sorulması gereken soru bu.
Tilt oldum ya.
Sen operatör niye oynuyorsun?
Kanka, oynuyorum a**ayım, sana ne ya?
Kanka,
Oğlum T'deyiz a**ayım.
Bak, adamın- Kanka bir kere şunu söyleyeyim. Adamın haklı olduğu nokta var. Spike'ı iki kere bıraktın. İlk yaptığında değil.
Hızlı hızlı.
Tamam, o operatör oynamamalıydı ama sen de Spike almıyorsun kanka. Ben dedim adamı al diye.
E ben zorla aldım kanka Sage'i. Ben Spike almak zorunda mıyım?
Kanka Sage oynuyorsan alacaksın. Ben mi alayım Spike'ı?
Ben zorla aldım Sage'i, istemiyorum.
Çok ağır tiltim ya.
İşaretliyorum. Orbu işaretliyorum. At ultiyi.
Bana avcı der.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat ben.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çözmüyor çözmüyor.
Solun solun.
Çözdü adam.
Spike A'da düştü.
Abi
Gözlerini...
Bir tane flash
Şansın yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hala hamamdasın.
Oyunu izlemiyorsunuz koyayım ya.
Hepinizin götünü sikeyim ya.
Bir kişi kimin yerine ben gideceğime gidip
Bravo Volkan Demirel.
Yine gözümüz yükseklerde.
Tamam.
Bak adamların hepsini mute'layınca mentalim nasıl yerine geldi.
Allah senin belanı versin.
Bana avcı derler.
Pandanın panı.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hop S S aldım.
Temizlendi.
Bir düşman kaldı.
Şuna bak ya, şu skor tablosuna bak.
Geçti. Drone gönderiliyor.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Açıyorum. Küfür ettikleri an kapatırım.
Drone gönderiliyor.
Bırakayım mı ben burayı?
Şimdi de oraya mı çıktın?
Hayır.
Nasıl taktiği buradayım?
Öyle.
Ya bu bizim bu teledi oğlum hala açmadı.
Kanka dönüp buna tek atsa küfür yiyecek yani.
Ben de çok artı verdim o zaman.
Kola.
Aha mütlüyüm, zan mütlüyüm zannediyorlar ya, nasıl rahat konuşuyorlar.
Aa, yok ama
Kaptanım.
Oğlum.
Limon arkandayım, geliyorum.
Körüm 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 yardım lan yardım.
Biz buradayız.
Sen de var. Benim sana bakma.
Sen yine geldin mi?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Adam site girmiş.
Son otuz saniye.
Ya benimle.
Bir düşman kaldı.
Go go. Ya fantezilere bak ya. Okun geliyor, az bekle. Bilmiyor ki.
İleriyi tarıyorum.
Ne yapıyorsun?
Oh.
Ya ne duvardan sıksana.
Görevin daha bitmedi. Hiç hoşuma gitmedi.
Oho.
Ya şu adamları gerçekten taşıyorum ve üzerine küfür yiyorum. Koyayım ya.
Kim, kim vurdu hiç kimsenin haberi yok.
Hadi. Bilinmeze doğru.
Kanka.
Sova'yı Sova adam mı vurdu? Vay çocuğuna bak.
Hamam önü var.
Kimse
Uyu kardeşim. Öl.
Helal lan sana.
Kaçın bence.
Vallahi
Kırarsın kırarsın.
Elf gözlerim neler görüyor?
Üçü tamam.
Oy.
Ulti at, lambayı ulti at, lambayı ulti at.
Lambayı ulti, lambayı ulti.
Avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Dördü
He, onu da vurdu.
Av başladı.
İleriyi tarıyorum.
Hamam mı? Helal lan. Çok iyi, elinize sağlık.
Sövmeye devam edin.
Ya eline sağlık. Tatava iki.
Savunucular kazandı.
Ya çocuğu ucube konuşsaydın oyunda s*** canım.